Yeni gelmedik, geri geldik. O yüzden yılan yap Fatih ol.
Oğlum heyecanlanma lan.
YouTube kanalını geri kurtardıktan sonra ben. Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rank'a devam edeceğiz ama etmeden önce, evet, artık benim şu maskarayı bir fullleyek da ben boyaları falan her şeyi hazırladım dedim. Şimdi ben ne yapıyorum? Bugüne kadar hesabımda ne yaptıysam hepsinin videosunu çekiyorum değil mi? Maskarayı da fullleyeceksek abi birlikte fullleyelim şunu ya. Boyaları biriktirdim. Materyal zaten vardı, boya yok diye basamıyorduk. O yüzden bugün sizinle birlikte şu hemen maskarayı bir fullleyelim abi. Ve laboratuvara geliyorum, maskaramı seçiyorum. Neredesin maskara? Evet, şu an 100 boyam var, 8 materyalim var, 7 tane istiyor, bir tane bize kalıyor ve fullledim gitti abi. Artık bizim maskara tamamen full artı full oldu ve şurada da kırmızı bir görünüm elde etti ki bence gayet güzel oldu. Nerede kalmıştık? Yeni gelmedik, geri geldik.
Tabii efendim.
Olayı kısaca özetleyeyim. Kanal çalındı. Neyden çalındı? Video yükleme programından virüs girmiş. Aynen, benim bilgisayara virüs girmiş. Oradan çalındı. Sonra ben geri aldım ve tekrar buralardayız. Yani kanalı sattı falan yok. Birkaç kişi kanalı, ben kanalı niye satayım oğlum, manyak mısınız ya? O kadar 3 yıl uğraşacağım bir de satacağım. Satacak olsam derim ki Instagram'da sattım. Ama satmam. Kanalı satmak yok abi. Ben 3 yıldır burada video çekiyorsam çekmeye devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Nerede kalmıştık? Yılan yap Fatih. O zaman hızlı bir şekilde hadi rank maçına geçelim.
Kimsiniz lan?
Ferdi abi.
Efendim.
Yılan.
Yılan yap Fatih ol. Tıs.
Aynen kanka. Ne yapıyorsun abi?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
O değil de video çekmeyi özlemişsin la 2 günde. Vallahi ya. Böyle bir dertleniyor adam. Hani her gün alışıyorsun video çekmeye, bir gün çekemeyince değişik hissediyorsun abi. Bazen de üşeniyorsun ama sanırım bu işte böyle ya. Alışıyorsun, birden bir boşluk olunca adam üzülüyor lan. Neyse. Şöyle hızlı bir şekilde rank kasma yerimize doğru atladık. Ben şöyle sağ tarafa gideyim abicim. Sen sola git. Sen oraya git. Burası benim. Burası benim, vermem. Şuradan şunu alayım. Of, SKS susturucu mu? Bana daha hayırlı bir silah lazımmış gibi hissettim. Ya SKS de şimdi eyvallah güzel silah da. Hani maskarayı da fullledik oyun. Vermedin mi maskara? Maskaranın şeyini bir görmek isterim ya. Of, maskara valla.
Sandıktan bir AVM vermedin mi? Çok güzel. Bu arada of, Groza verdi. Groza verdi, bayağı iyi oldu. Bu arada sizlerden ufacık bir ricam var. Acil artık yayına, videoya beğeni bırakmanız lazım. Yayın nereden geldi bilmiyorum ama akşam da yayına geri döneceğiz bu arada. Çünkü şöyle söyleyeyim, kanal bir çalındı ya, etkileşimim vesaire çok çok kötü düştü. Hani sizlerden ricam böyle videolara birer like birer yorum bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eyvallah, cidden şu an çok önemli like bırakmanız, yorum yapmanız. Hani o yüzden sizlere zahmet bir tane bırakırsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Cidden söylüyorum bak, hani bugüne kadar hiç bu kadar çok ihtiyacım olmamıştı diyebilirim. Bayağı bir ihtiyacımız var. Hani bu videonun bildirim bile size gitmemiş olabilir. Çünkü yani kanal böyle bir ters takla attı, bir daha attı, bir daha attı derken geri anca döndü yani. O yüzden bir şey yapabilirseniz çok güzel olur. Kanala video gelmemesinin sebebi de bir ihtar yemiş. O saçma sapan videolardan onu kaldırmaya falan uğraştık. Yani o yüzden 3-4 gündür de video atamıyorum. Kanal cidden çok kötü durumda. O yüzden şu an yani like kesin önemli ya. Hani ekranı kaydır, bir like bırak, bir tane de güzel bir yorum yap. Fazla bir şey istemiyorum bence, hani kolay bir şey daha. O kadar geri dönmüşük. Bir tane like bırakmışsın, bir tane yorum bırakmışsın. Benim sayemde Fatih olmuşsun. Tam benim sayemde değil ama hani ben elimden geldiğince size böyle nasıl rank kasarsın onu öğretiyorum yani. Hani bir like bırakırsan çok tatlı olur. Teşekkürler. Şöyle hop. Hadi bakayım. Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Oyun bozuk. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Vah! Dolandırıldım la.
Öf öf öf, maskara full. Bak ölü şey de gözüküyor. Oğlum çok iyi. Daha yakından göreceğim ben onu. Daha yakında. Aa, bekle. Kolum yok. Lan çaldı hız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Neyse ben şuradan abi 556'larımı alayım, ben buradan yavaştan kaçayım. Ne gerek var daha fazla fight'a, loot'umuz var, her şeyimiz var. 556'mız eksik. Onları da alayım kaçayım. Zaten koruma şeyim olduğu için, hani korumadan kastım geri doğma şeyim olduğu için. Hani boş yere ölmeyelim, onu maçta kullanırız şimdi, kill çekerik. Karşıya geçme no bir misin be Ferdi? Bak nasıl geçtim ama. Ya eğer ki baktınız abi alana gidemiyorsunuz, rokete binin uçun yani. Bak tertemiz geçtim. Bunlar ne? Eski spam. Tamam, biri yok buralarda. Mesela buralar temiz gözüküyor. Şuradan abi hızlı bir şekilde biz yavaştan gidelim. Ya alan hani diyor ki ben şu taraflarda biteceğim diyor. Biz de anca gideriz oraya. Hoş. Bir araba lazım ama. Biri mi çıkıyor?
E benim heykelim nerede? Suyun içine mi kaçtı? Ha, çıktı. Daha yeni çıkıyor lan. Öf öf, çok iyi değil mi ya? Ferdi demek ki bir gün sana da nasip olacakmış be. Kaç yıl oldu? 5 yıl sonra bana da maskara full nasip oldu. Ah lan. Ama güzel. Hiç bulamayan da var şimdi. O da var değil mi? Mesela 5 yıldır benim hesabı hala buz diyarı çıkmıyor. Acaba oyun bana ne zaman buz diyarı verecek? Bekliyorum bak. Maskarayı fullledim ya. Artık verebilir bence. Verirse rahatlar diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü vermeyecek abi. Maskarayı fulllemişim hani, artık ver PUBG. Vallahi utanma. Şöyle şuraya yatayım abi. Bak buraya yatıp abi, tamam mı? Arkadan mermi yemeyen adamlar var. Harbi söylüyorum bak, geliyor buraya yatıp köprü tutuyor ya. Arkadan da nasıl bir şansı varsa mermi yemiyor. Bak ben bunu yapayım. Ölürüm, seyret. Bir şey diyeyim mi? Bu maç bot maçı. Ben kesin son kalan adamı öleceğim. Öyle hissettim bak. Bot maçlarında da böyle bir olay var abi. Maç sağlamsa win alabiliyorum ama ben bot maçında win alamıyorum. Öyle de bir ihtimal var ama bakalım ne olacak. Alan kapanana kadar bekleyeyim. Gelmezlerse kaçarız. Neyse, geri doğmamız varmış. Şimdi ben buna sevineyim bari. Ama ufacık benim minnacık bir kör olmuş olabilir. Şuna bir Uzi fight'ı çevirmedim mi peki? Hangi arkadaş bu arabanın iki lastiğini almış? Ayıp değil mi ya? Biz de insanız. Ver ver ver. Bak bir elimle joystick yapıp bir elimle loot yapıyorum. Hah, oldu. Gidek gidek gel gidek. Alana doğru gel gidek. I turned it. Ben Ferdi az önce ölmüştüm değil mi? Hayır, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer yok abi. Bu sefer var ya yargı. Ölsen de. Öf öf erkek ya.
Sakin ol.
Ne olsam daha mı iyi olur? Hadi yedi. Vermedin mi bir AVM? AVM'yi ver, arkama bakmadan giderim. MK olur olur olur. O yeriz yeriz olur yeriz. Ne zaman kaçalım desem daha çok adam geliyor. O da ayrı bir şey. Neyse, çok çok çok.
Oğlum ağacın içinden mi vuruyorsun lan abi? Karakter yatmıyor ki burada. Beyefendi bir tık sakin olabilir miyim? Hop şöyle altımdan kaçışını gördüm onu. Heh, indim. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Ha? Aha da birini gördüm. O ne lan, gözükmüyor bile. Vurdum vurdum. Öf öf, bak maskara efekti çıkıyor. Hop. Maskara efektim nerede benim? Bu kadar uzağa göstermiyor mu ya? Adam bir topu daha varmış ama kurtarmaz kardeşim, artık öldü. Bir şey diyeyim mi? Şunu görünce bir an bir korktum abi. Oha çüş. Kanka sen ne yaptın da burada? Adam gelmiş. Bütün haritadaki topları toplamış mübarek. Adama sıksan dert, sıkmasan dert da. Bu nedir? Ne yapacağım oğlum bu kadar topu? Hayatımda böyle top alan görmedim. Ben niye bu kadar 762 almışım onu da çaktırmayın da neyse. Bu arada şöyle McLaren buggy falan bulsam onu köprüden geçebilirim de çıkmıyor ki abi benim şansıma. Şuna baksana, yok yani. Aradığınız kişiye maalesef ulaşılamıyor. Hop hadi az kaldı be. Azıcık kaldı. Şu taraftan uçsaydım yetişirdi de o arkadaki yetişmiyor sanırım. Arkadaki bir tık uzak kalıyor. Hiç sıkıntı yok. Karşıya geçtik mi? Bitti. Yine o az önce öldüğümüz yere geldim. Yine burada ölürsem ne olur? <laughs> Ölmüş olurum.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Aa vallahi geliyor. Hoş geldin. Ne kadar masum geliyor öyle ya. Çok masum değil miydi? Bence bayağı masum böyle. Takmış abi birinci vitese. Yavaş yavaş geliyordu. Ama olmaz. Burası köprü kardeşim. Burada senin çok anın olabilir ama hızlı gitmen gerekiyor dostum. Hani şey vardır ya, TikTok'ta gördüm. Motorun, araban 500 beygirdir ama o sokaktan geçtiğinde vitesi 1'e atarsın. Sanırım başka gelen olmayacak. 22 kişi var. Biz yavaştan şu arkadaki arabayı alalım. Orada gelen olursa arabaya iner vururuz. Ama gelecek yok gibi sanki. Bilmiyorum, ben öyle hissettim. No. Okey, bizim şu arabayı alalım. Bu arada MK'ya 4x taktım ha. MK 4x yargı şov yapacağız.
Özlediğiniz bir şey yapalım mı? Ver abi şarkıyı arkaya. Ver abi. Yorumlara yapıştırın Tofaş emojilerini. Ama bu sahneyi etiketleyerek yapıştırın.
Sanki kalbim her gün tatilde. Belki bu yalnız misafir. Bu konuşma kısa
Alan kapanmasına 40 saniye var. Kapansa ona göre bir yer alalım. Var ya böyle kafayın ucundan geçti ha. Harbi söylüyorum. Oradan sen millete SLR'la sık sık. Sonra ben bir tane amire atacak. Korktun değil mi? Seni gidi seni. Bak bakayım oradan bana. Bak bak utanma. Ya oğlum millette bugün SLR susturucu sevdası mı var ya, bu ne? Gelen giden susturucu da SR kullanıyor. SLR. Arkamdan da sıktı biri. Bak aldım. Aynen. Sen bana SLR vurmuşsun değil mi? Ben de sana vurdum. Tepedeki nerede hala bilmiyorum. İntikam alındı dostum. Sen cidden Muhsin mi oynuyorsun? Tamam. Oğlum sen neredesin ki? Abi sen şu taşın arkadan falan geliyor. Bir daha. Bak bana. Hadi. Bitti. Çok yordun beni ya valla. Sana sıkacağım mermiyi haritadaki adamlara sıksam daha çok kill alırdım.
Bye. Öf öf Ferdi, yargı modu on musun be? Spray no 1 diyecektim. Onu çok dedik. Gün demeyelim. Drop'tan bir kask alabilirsem güzel olur. Alan gelmiyor değil mi? Yok. Şuradan bir kask. Yakışıklı. 6 mermi. Ya. Ya niye bana ölmemek için bu kadar çaba gösterdin ki yani? Ya ölsen ne olacak? Yok burada. En fazla ölmüş olurdun. 12 leş güzel. Şuradan bir kask alabilirsem çok tatlı olacak. Kaskı almıştı abi, bilmiyorum. Aynen almış. Dur ben ondan bir alayım. Beyefendi hangi ağaçta yandınız? Onda bunda şundadır. Aha da buldum yandın. Öf öf, yeni sete eyvallah. Bir dakika. Ya tam. Of, çok iyi çok iyi. 306 metre. Temiz. Temiz. Tertemiz. Şimdi kaldı 3 kişi. Biri ben, kaldı 2 kişi. Gel bunları bul hadi bakalım. Son alanın son yılanları. Neredesiniz beyefendiler? Burada olduğunuzu biliyorum ama nerede olduğunuzu bilmiyorum. Hani arada fark var bak. Buradasınız <laughs> ama neredesiniz? Şöyle güzelim. Şu tepedeki hala duruyor mu acaba? Bir tane tepede SLR'lı manyak vardı. Şu önümde bir yerde bir tane SLR susturuculu var. Bir de dağda SLR'lı var. Burada Muhsin var, dağda SLR var. Ah. Abi ben yabancı. Ben buralı değilim. Nereden vurdun sen beni ya? Seni bir görebilir miyim? Taşın orada herhalde. Aynen. Şimdi kaldı son kişi, hadi bakalım. Neredeymiş o yılan? Cici yılan, uslu yılan, hanimiş o tıs yapan. No. Nerede sürünüyorsunuz beyefendi? Ses verin bakayım bir. Tıs yapın bakayım bir. Tıs bak. 14 leş aldım. Sana ölmek koyar bana. Gel buraya, neredeysen çık. Söz kafana AMR vurmayacağım. MK ile vuracağım. Gel. Ama çok masum duruyorsan ona bir şey diyemem. AMR ile vurabilirim. Aha gör.
Tamam, MK ile vuracağım dedim. MK ile vurdum yani, bu kadar. 15 leş win. Güzel, iyiydi, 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 iyiydi. Sence kaç puan verir? Şu an hakkından böyle bir tut sayı. Bir sayı tut. Tuttun mu? Yaz bunu yoruma. Yazdın mı? Son var bak, yazmadın. 5, 4, 3, 2, 1 yaz. Yazdın mı? Tamam. Bence 15 leş win'e Elmas 1 liginde bir 42 puan verir diyorum. 47 puan. İyi iyi iyi, güzel güzel güzel, temiz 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 temiz, bereket versin. Neyse, bu videoluk benden bu kadar da umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.